Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Düzce. Geçmiş olsun Düzce'm, geçmiş olsun Türkiye'm diyoruz. Çünkü Düzce'de sabah saatlerinde deprem meydana geldi. Bu depremde yaralanan vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Her türlü şekilde bu afetlere, sel, deprem, diğer tüm afetlere hazırlanmalıyız, hazırlıklı olmalıyız. Tedbir bizden, takdir Allah'tan diyoruz. Ve dünyadaki tüm masumları ve mazlumları, aziz ve necip milletimizi Allah tüm belalardan, şerlerden, afetlerden, hastalıklardan, belalardan, görünür görünmez tüm sıkıntılardan korusun ve kurtarsın. Bizleri her iki cihanda da aziz ve mutlu eylesin diyelim. Devam. İlk olarak Ermenistan'la başlıyorum. Ermenistan'da bugün Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nün toplantısı var. Nedir bu? Biliyorsunuz, anlatmıştım sizlere. Rus öncülüğünde kurulan Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Ermenistan'ın içinde bulunduğu Güvenlik İşbirliği Örgütü, Sovyet Rusya zamanında kalan devletlerin birbirini koruması. Şimdi burada sevgili dostlar, Türk devletleri bunun içinden yavaş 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 uzaklaşmaya başlıyor. Ama diğer taraftan Rusya, Belarus ve Ermenistan böyle bir kenetlenme pozunda. Ama işin şu tarafı da var. Ermenistan Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nü suçluyordu. Paşinyan bas bas bağırıyordu. Bizi korumadınız, bize şunu yapmadınız, bize bunu yapmadınız. Azerbaycan Türkleri geldi, bizleri ezdi, eledi. Karabağ'dan bizi kovaladı. Bas bas bağırıyordu. Ve çıkacağız, bıkacağız diyordu. Aha da bugün Erivan'da toplantı. Ermenistan bakalım burada toplantıda yine ağlayacak mı? Yine bildik ağıtlarını yakacak mı? Ne ağıtı? Türkler bizi çok fena dövdü. Türkler bizi Karabağ'dan kovdu. Lak lak çak çak. Bugün Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nün önemli kararlar alınacağı Ermeni basını tarafından iddia edildi. Yeni bir deklarasyon yayınlanacak dendi. Bakalım bu deklarasyonun içeriği ne olacak? Rusya'nın önderliğindeki bu örgüt bakalım ne karar alacak? Özellikle Kazakistan, Kırgızistan nasıl bir tavır alacak? Tacikistan ortada gidiyor. Bir tarafta İran'a yaklaşıyor, diğer tarafta Rusya'ya yaklaşıyor. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Kazakistan demişken orayla devam ediyorum. Rus televizyonlarında Kazakistan'a tehdit gibi mesajlar, açıklamalar. Rus televizyonları yaptıkları haberde Kazakistan önümüzdeki ayların, önümüzdeki yılların yeni Ukrayna'sı olabilir iddiası. Ha? Niye ki? Rus televizyonu şu iddiada bulunuyor. Kazakistan'da Ukrayna'da ortaya çıkan Nazi birlikleri benzeri birlikler ortaya çıkmaya başladı. Kazakistan yeni Ukrayna olacaktır. Haydi bakalım, yapın da görelim. Rusya 1991'den beri Kazakistan'ı, Kırgızistan'ı, Türkmenistan'ı, Tacikistan'ı ilhak etmeye çalışıyor. Özellikle bu bölgede bulunan zengin maden yataklarını gözüne alamıyor Rusya. Azerbaycan? Azerbaycan'a elini dahi artık süremez Moskofayısı. Azerbaycan'a yaklaşamaz dahi, çünkü Türkiye ve Azerbaycan bir ve beraber, özellikle en son Şuşa Antlaşması'nda atılan imzalarla beraber tam bir tek ordu konsepti altında güvenlik işbirliğini bir çatı altına getirdik. Azerbaycan demek Türkiye demek, Türkiye demek Azerbaycan demek.
Ve bunu da çok iyi biliyorlar. Peki Kazakistan'a bu saldırının için? Çünkü Kazakistan da aynı Azerbaycan gibi Türkiye'ye daha çok yaklaşan adımlar atıyor. Türkiye ile askeri anlamda, ticari anlamda birçok alanda yeni antlaşmalara imzalar atıyorlar ve bu Rusya'nın hiç hoşuna gitmiyor. Hatırlayın, Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev en son Rusya'ya yaptığı ziyarette Putin'in ona takacağı nişanı kabul etmedi. Hayır, bana Rusya'ya sadakat nişanını takamazsın dedi. Ama maalesef Türkmenistan liderleri Rusya'ya sadakat nişanı Putin tarafından bizzat takılmıştı. Azerbaycan'ın yaptığı gibi, Kazakistan'ın yaptığı gibi, Kırgızistan'ın yaptığı gibi. Çünkü Kırgızistan da Türkiye'ye yaklaşmaya başladı. Diğer Türk devletleri de Türkiye ile ne kadar yaklaşırsa ayının pençesinden o kadar daha korunur. Biz birliğimizi yükseltmeli, arttırmalı, daha da yukarılara çıkarmalıyız ve dahi çıkarıyoruz da Türkiye buna öncülük ve liderlik yapıyor. İsrail'de bugün Batı Kudüs'te patlamalar yaşandı. Peş peşe ardı sıra yaşanan patlamalarda, otobüs duraklarındaki patlamalarda yaralılar var. Bakalım bu yaşanan olayların ardından İsrail nasıl bir tavır alacak? İsrail'de şu an kırmızı alarm ilan edildi. Her taraf, tüm duraklar, tüm köşe başları tek tek araştırılıyor, inceleniyor. Sıkıntılı günler ilerleyen zamanda bir tarafta Filistin'de, o bir tarafta diğer bölgelerde daha da büyüyecektir. Neler olacak, neler bitecek Bilal Feyza sizin için takibe devam. Geçiyorum Türk teknolojilerine. Türk teknolojileri harıl harıl 7/24 gece gündüz üretmeye, çalışmaya devam ediyor mühendislerimiz, çalışanlarımız, teknisyenlerimiz, herkes ama herkes. Bu bağlamda Milli Muharip Uçağımız 18 Mart 2023'te hangardan çıkacak, ilk %100 gövde gösterisini yapacak. Bu uçmaya hazır ilk prototip olmuş olacak. Şimdi arkada size çok özel ve güzel bir fotoğraf gösteriyorum. Daha önce göstermiştim, yine bakalım. Hatırlamakta, hatırlatmakta fayda var. İçerideki ve dışarıdaki devşuk kafaların gözüne gözüne sokmak lazım bu fotoğrafı. Şöyle fotoğrafa yan yana baktığımızda uçakların, ürettiğimiz teknolojilerin boyutlarını kıyaslayabiliyorsunuz. En başta Kızılelma, onun yanında Hürjet. Hani boyutlar hemen hemen aynı. Kızılelma insansız savaş jetimiz. Onun yanında F-16. Kızılelma, Hürjet, F-16 3 aşağı 5 yukarı aynı boyutlarda. Ve onun yanında Türk jeti, Milli Muharip Uçağımız TFX'imizin heybetini, boyutunu maşallah ama maşallah. TFX'in yanında F-16 adeta bir cücük gibi kaldı. Bunlar gökyüzünde buluşacak olan yeni Türk teknolojileri. F-16'lar artık ömrünü dolduruyor. Kendi yerli ve milli çözümlerimizle beraber geleceğin dünyasında, geleceğin Türk dünyası inşa etmek için, geleceğin Türk İslam dünyası inşa etmek için bu askeri anlamda, teknoloji anlamında, bilim, ekonomi anlamında ne kadar güçlüysen o kadar sözün var hükmü geçerli maalesef. Bu küreselci kafaların, emperyalist kafaların kurduğu düzeni yine biz bozarız, yeniden bozacağız Allah'ın izniyle. Kızılelma açılışı yapacak.
Bir benlik atacak, arkadan TFX gelecek, harrankana gömçürtecek. Zirtakiler onlar bunlar. Şu fotoğrafa iyi bak. Uykular haram oldu diye bol bol söyleyeceksiniz. Yunanistan demişken geçiyorum. Yunanistan Macaristan maçında ilginç anlar. Macaristan Başbakanı Viktor Orban Yunanistan'daki bir maçta boynuna taktığı atkıyla önemli bir mesaj verdi. Bu atkının önünde haritalar var. Macaristan haritası. Normal, tamam, daha bilir. Ama <laughs> bu harita başka bir harita. Bu harita eski Büyük Macaristan haritası. Macar, Atilla'nın torunları, bizim Hun Türkleri. Macaristan Başkanı Viktor Orban, Türkiye Türk Devletler Teşkilatı ile beraber yürüdüğü yolda, biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci üye Macaristan. Oradan aldığı güçle hayallerini de büyütüyor. Bizim hayallerimiz var diyor. <laughs> Ne de olsa Türk canım. Bu haritada Romanya, Hırvatistan, Slovakya, Avusturya, Ukrayna, Romanya tüm bu bölgelerin böyle kısmi kısmi yerlerini geri eski Büyük Macaristan haritası içine kattı. Viktor Orban öyle mesaj veriyor. Eski büyük topraklarımıza, Büyük Macaristan hayallerine kavuşacağız diyor. Türk Birliği'nden aldığı güçle o da kendi hayalini halkına gösteriyor. Bu hayalden vazgeçmeyin diyor. Birlikten kuvvet doğar. Türk Birliği ne kadar askeri, ticari, ekonomik tüm alanlarda birliği sağlarsa dünyada yeniden şekil veren bir güç ve dahi olacağız inşallah. O zaman devam ke. Arap Yarımadası. Arap Yarımadası'ndan çok ilginç bir haber geldi. Suudi Arabistan yönetimi Türkiye'de biliyorsunuz normalleşmeye başlamıştı ve bu anlamda Suudi Arabistan Merkez Bankası Türkiye Merkez Bankası'na 5 milyar dolar para yatırıyor. Nereden çıktı bu? Geçtiğimiz sene Türkiye ve Suudi Arabistan arasında imzalanan işbirliği çerçevesinde Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye yatırımlar gelecekti. Bu yatırımlardan 5 milyar dolar ve diğer diğer kısmi yatırımlar peşi sıra başlıyor. Suudi Arabistan esasen bunu sadece kuru para yatırımı olarak düşünmeyin sevgili dostlar. Suudi Arabistan önde böyle gözüküyor ama işin arka planında, arka kapısında şu da olmuş olabilir. İddialar bu da var. Ne mi iddiası? Suudi Arabistan Amerika'dan, Johnny'lerden kurtulmak istiyor. Türkiye dev bir harekata operasyona başlayacak. Suriye'de, Irak'ta ve bu harekatı hem destekler tarzda bir yatırım olmuş olacak hem de Amerika'ya karşı ben Türklerleyim diyor Suud. Kritik. Çünkü ilerleyen zamanda Amerika'nın Orta Doğu'dan, bölgeden çıktığını hesap etmeye başlıyor. O çıkarsa bölgedeki boşluğu kim dolduracak? Tabii ki İran. Onlara, Suud'a, BAE'ye en yakın güç İran, Persler ve onların yayılmacı bir etkisi var. Bu etkiyi bastırmak, Türklerle işbirliğini daha da arttırmak için kendisini güvence almaya çalışıyor Suud. Dediğimiz gibi bizim koyduğumuz kıstaslarda, bizim belirttiğimiz şartlarda gelirseniz tamam, ama yoksa ne haliniz varsa görün. Anlaşılan o ki Suud, ey Türkler bizi Johnny belasından kurtar, sizinleyim adımlarımı, öyle gözüküyor. Suriye, Irak dev harekat dedim ve Suriye'de dev harekatın şartları, belirtileri, göstergeleri öyle bir arttı ki akşam sabah her an böyle tık tık bekliyoruz. <laughs> Neyi bekliyoruz? O tesbih çekme işi artık tamam.
Geri sayım bitti. Ne vakit emrin geleceği bekleniyor. Hangi emir? Dalın, yıkın, ezin, geçin. Küffar, küffarla işbirliği tutanlar kim varsa affetmeyin. Ve dün kimliği belirsiz SİHA'lar ilk kez sevgili dostlar Kamışlı'da petrol rafinerilerini, bu PYD, YPG'nin kullandığı, Amerikan öncülüğünde, Rusya öncülüğünde kullanılan bu rafinerileri imha etti. Birkaç tanesini havaya uçurdu. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Hoppa. <laughs> Kimliği belirsiz. Kim ola ki? Herhalde Lüksemburg Hava Kuvvetleri'dir canım. <laughs> Şaka şaka. Ne Lüksemburg'u? Türk Silahlı Kuvvetleri, İHA'larımız, SİHA'larımız bu petrol rafinerilerini yerle bir etti. Birkaç tanesini yerle bir ettik, mesajı verdik. Daha da çakacağız. Bu petrol tesislerin olduğu bölgeler, bu çıkardığınız petroller bizim misak-ı milli topraklarına çıkan petrollerdir. Bunlar bizim hakkımızdır. Bunlar bizim zenginliklerimizdir. Siz yamyamlar sömürüyorsunuz, siz zalimler çalıyorsunuz mesajı. Amerika Rus beslemelerine en büyük bu mali kaynağı sağlayan bu rafineriler vurularaktan yumuşatma, cezalandırma, uyarma daha da köklü büyü geliyor. Kaçın. Ve Suriye'de, İran kuzeyinde birçok noktada Türk teknolojileri en üst seviyede kullanılıyor. Sadece TB2'ler mi? Hayır. Ankalar, Akıncılar, Aksungurlar. Teltamur bölgesinde gördüğü hedefleri yerle bir eden tıpaları, pambıkları tık tık cerrahi operasyon hassasiyetine tıkan Aksungurları görüyorsunuz. Havada salına salına gidiyor. Kanatlarında pambıkları koymuş. Tıkacağı yerler var canım. Ameliyat lazım. Vücuttan kötü urları, onları bunları temizliyoruz. Ve burada büyük bir olay yaşandı. Çok büyük bir iddia var eğer doğruysa sevgili dostlar. Amerika ve Amerika'nın besledikleri YPG-PYD, bunların ortak bulundukları üs bölgesi Türk İHA'lar, SİHA'lar tarafından vurulduğu iddia edildi. Bu çok önemli, çok kritik bir iddia. Hatta Amerikan Merkez Komutanlığı yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde yürüttüğü operasyonlarda Amerikan güçleri, Amerikan birlikleri çok büyük bir tehlikeden kıl payı kurtuldu dedi. <laughs> Çekilin lan oradan. Hınzır sürüleri. Başınıza bir şey gelecek. Şöyle küçüğünden büyüğünden artık hangisi denk gelirse gelecek bir tarafınıza. Run Johnny run. Ve tüm bu yaşanan olayların ardından Amerika en üst mertebeden gelen açıklama Beyaz Saray. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Türkiye güney sınırında terör tehdidiyle karşı karşıya, bu tehdidi bertaraf etme hakkı vardır. Türkiye bunu yapar, normaldir dedi. Umma. Birilerinin beklemediği cevap. Gavvat Amerika, gavvat Rusyacıların <laughs> hiç duymayı istemediği cevap, açıklama Amerika'dan, Beyaz Saray'dan geldi. Mealen biz kaçtık, Türkler çakkıdı çakkıdı çakmaya geliyor. Siz de kaçın ey beslediklerimiz diyor Johnny Gavası.
Johnny işin ciddiyetini anladı. En son Amerika kendi beslediklerinden özel hat birlikleri yapıyordu ve Amerikan komutanı onlara ödüller, plaketler veriyordu. <laughs> En son buydu. Amerikan askeri danışmanlarının katıldığı törenle mezun edilen hatlar artık TB2'lerin, Ankaların, Akıncıların, Aksungurların katıldığı törenle de defnedilirler. Olacağı bu. Tabi Amerika'nın bu açıklamasının ardından sınırlarımızda bulunan örgütler hepsi deliklerini boşaltmaya başladılar. Köstebek yuvalarını boşaltmaya başladılar. Aynel Arap'tan, Tel Rifat'tan, Münbiç'ten, Haseke'den, Kamışlı'dan kaçan kaçana Rakka'ya doğru yardırıyorlar. Kaçın bakalım. Belki de bakmışsınız bir gece Rakka. Rakka Suriye'nin daha içlerinde bulunan bir bölge. Orada da petrol rafinerileri var. Oralarda öyle kalacak mı? Sürpriz, sürprizleri severiz. Ama gider ayak bu hınzır sürüleri yine Kilis'e roket attılar. Allah'tan hiçbir yaralımız olmadı. Allah tüm belalardan, şerlerden aziz necip milletimizi korusun. Siz böyle yapın ama biz pambıkları hazırladık. Havadan tıkmaya başladığımızda viyaklamak yok. Alışın canım artık, alışın. Tık tık öyle en güzelinden tıkı verecek. Ve son dakika gelen bir haberde de NATO yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'de, Irak'ta yöneteceği harekatlarda yapacağı kendini savunma hakkı vardır. Türkiye kendisini savunacaktır. Desteğimiz tamdır dedi NATO. Amerika, NATO, İngiltere, Avrupa istese de istemese de pardon biz aradan çıkıyoruz beslediklerimiz, Türkler aççuk mayın eşeğe patlatmacı oynayacak diyor. Eşekleri severiz ama bile bile mayın eşeğe olmak isteyenlere de ne diyelim? Ve dün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada tanklarımızla, ordumuzla karadan her tarafı tertemiz yapacağız dedi. Ve neresi korunmamız gerekiyorsa oraya kadar ilerleyeceğiz diyerekten açık bir pencere bıraktı. Hani sizlere dedim ya Rakka. Şimdi burada sevgili dostlar ilk olaraktan Türk Devlet Haklı arkada gördüğünüz haritada 30 kilometre derinliğine kadar M4 M5 karayolu, Suriye'deki M4 M5 karayoluna kadar güvenliği sağlama ve orada güvenli şehirler tesis etme planı vardı. Bu plan belki de Türk Devlet Haklı bu planı güncelledi ve değiştirdi. Ne yaptı? O 30 kilometre olmuştur 40 kilometre, 50 kilometre. Olmuş mudur? Olur, olur. Türkiye'nin güvenliği nerede başlarsa oraya kadar kahraman Türk ordusu gidecektir dedi Sayın Erdoğan. Hani bu M4 M5 karayolu önemli. Tüm bu örgütlerin ikmal yolu burası. Hem Rusya'nın hem Amerika'nın hem de besledikleri örgütlerin ikmal yolu M4 M5 karayolu. Buranın güvenliğini tamamen ama tamamen Türk ordusu sağlayacaktır. Süleyman Şah Harekatı, Münbiç, Aynel Arap, Tel Rıfat olur mu? Olacaktır inşallah. Belki de sürpriz olaraktan Haseke, Kamışlı, Malikiye. Ta Türkiye'nin o bir ucu, sınırın o bir ucu. Ve en güzel sürprizlerden biri de Halep olur. Halep. Ve dahi tatlı niyetine İran kuzeyinde Sincar'a açık şöyle ucundan çakabilirik. Bugün itibariyle Türkiye'nin Suriye'de kurtardığı tüm bölgelerden misak-ı milli topraklarımızda okullar süresiz tatil edildi. Güçlerimiz toplanıyor. Özgür Suriye ordusu kırmızı alarmda, her an verilecek emri bekliyor. O mübarek güzel emri bekliyor. Girin, dalın. Geliyor beklenen, geliyor özlenen. Ne geliyor ki acaba?
Tankların namluyu kaldırdık. Türkler geliyor. Kaçın. Run heval run. Run Johnny run. Run ulan topunuz run. Biz böyle çok eril hareketler yapmayız. Eril vız cız cort. Şaka lan şaka. Erili dattırıverecek topuna. Masumların ve mazlumların koruyucusu, zalimlerin en büyük kabusu, kahraman, daim muzaffer, aziz ve necip milletimizin bağrından çıkan Türk ordusu geliyor. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi cehennemin dibine, en sevdiğiniz noktaya postalayacağız. Ya kaçın ya da bekleyin canım, bir şey deneyecek. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.